Merhaba sevgili dostlar. Hayatın sırlarını birlikte keşfetmeye hazır mısınız? Bugün sizlerle, kadim bir bilgeliğin, yaşamın görünmeyen mimarı olan çekim yasasını tüm detaylarıyla konuşacağız. Bu video, hayatınızda köklü değişimlerin başlangıç noktası olabilir. Çünkü eğer bu yasayı doğru anlarsanız, düşüncelerinizle gerçekliğinizi nasıl yaratabileceğinizi fark edeceksiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bundan sonra yayınlayacağımız her video sizi hayatınıza daha bilinçli bir şekilde yön vermeye davet edecek. Hayatın büyük sırrı, çekim yasası. Bu yasa yıllardır kadim bilgilerin, spiritüel öğretilerin ve modern kişisel gelişim akımlarının merkezinde yer alıyor. Bugün bu yasayı sadece açıklamakla kalmayacağız. Aynı zamanda onu hayatınızda nasıl etkin bir şekilde kullanabileceğinizi de göstereceğim. Hazırsanız derin bir nefes alın. Çünkü birazdan zihninizin gücünü keşfedeceksiniz. Çekim yasası kısaca benzer benzeri çeker der. Yani ne düşünürseniz, o frekansa uygun şeyleri hayatınıza çekersiniz. Bu sadece bir felsefe değil, kuantum fiziğiyle de desteklenen bir gerçekliktir. Düşünceleriniz birer elektromanyetik sinyaldir ve bu sinyaller, aynı frekanstaki enerjileri kendine çeker. Çekim yasası şu temel ilkeye dayanır. Benzer benzeri çeker. Bu, doğada da gözlemleyebileceğimiz bir prensiptir. Nasıl ki manyetik kutuplar birbirini iterken zıt yükler birbirini çeker. İnsan zihni de benzer düşüncelerle rezonansa girer. Bir şeyi düşünmeye başladığınızda, zihniniz o düşünceyle aynı frekansta olan diğer düşünceleri de çekmeye başlar. Ve dikkat edin, zihniniz bir mıknatıs gibidir. Her düşündüğünüz şey, frekanslar aracılığıyla evrene bir sinyal gönderir. Bu sinyal, tıpkı bir radyo yayın frekansı gibidir ve uyumlu frekanstaki olayları, insanları ve durumları size çeker. Eğer sürekli borçlarınızdan şikayet ediyorsanız, bu düşüncelerle aynı frekanstaki daha fazla borçlanma enerjisini kendinize çekersiniz. Ama bolluk, bereket, fırsat üzerine düşünmeye başladığınızda, aynı şekilde bu enerjileri hayatınıza davet etmiş olursunuz. Siz bir yayın kulesi gibisiniz. Her düşündüğünüz şeyle evrene bir frekans gönderirsiniz. Evren ise bu frekansı alır ve aynı titreşimde olan olayları, insanları, fırsatları size geri yollar. Peki bu nasıl olur? Biraz daha bilimsel düşünelim. Kuantum fiziği, her şeyin enerjiden oluştuğunu söyler. Düşünceleriniz bile. Düşünceler, ölçülebilir elektromanyetik dalgalar yayar. Bu nedenle zihniniz bir yayın kulesi gibi çalışır. Her düşünce bir mesajdır ve bu mesaj evrene gider. Ünlü bilim insanı Nikola Tesla'nın şu sözü çok anlamlıdır. Eğer evrenin sırlarını keşfetmek istiyorsanız, enerji, frekans ve titreşim açısından düşünün. Bu söz aslında çekim yasasının bilimsel temelini işaret eder.
Yoksul bir çocukluktan dünyanın en etkili kadınlarından birine dönüşen Amerikalı medya patronu, televizyon sunucusu ve oyuncu Oprah Winfrey, hayatının erken döneminde yoksulluk içinde büyürken bile her zaman kendini bir gün başarılı ve zengin biri olarak hayal ettiğini söyler. Bugün geldiği nokta, o düşünce frekansını uzun yıllar boyunca yaymasından kaynaklanıyor. Bilinçaltımız, neyi odak noktası yaparsak onu gerçekliğimiz haline getirmeye çalışır. Düşüncelerinizin yüzde doksanı farkında olmadan tekrar ettiğiniz kalıplardan oluşur. Bu yüzden pozitif düşünmek yeterli değil. Bilinçaltınızı yeniden programlamalısınız. Hepimiz bunu yaşamışızdır. Sabah işe geç kalırsınız, ardından otobüsü kaçırırsınız, trafikte takılırsınız ve gününüz rezil olur. Ne oldu? Sabahki olumsuz düşünceniz, bugün kötü geçecek düşüncesi daha fazlasını çekti. Tam tersi de geçerli. Sabah uyanır uyanmaz, bugün her şey harika olacak dediğinizde, gününüz gerçekten de güzel geçer. Neden? Çünkü odaklandığınız şey büyür. Her sabah uyandığınızda aynaya bakarak, ben değerliyim. Hayat bana mucizeler getiriyor gibi olumlamalar yapmak, bilinçaltınızda yeni bir frekans oluşturur. Bir süre sonra bu düşünceler yaşamınızın dokusuna işleyecektir. Her şey enerjidir. Ve enerjinin bir frekansı vardır. Düşüncelerinizin frekansı da sizi sürekli olarak bir şeylere doğru çeker. Siz her şeyin mıknatısısınız. Ama bu mıknatısın neyi çekeceği, tamamen sizin ne düşündüğünüze bağlı. Kalp ve beyin koheransı üzerine yapılan çalışmalar, pozitif duyguların manyetik alanınızı değiştirdiğini ve bu değişimin çevrenizi etkilediğini ortaya koymuştur. Bu da demek oluyor ki, sadece siz değil, çevrenizdeki enerji de sizinle birlikte dönüşüyor. Bir şeyin olmasını ne kadar isterseniz, ona enerji gönderirsiniz. Ama dikkat! Aynı şekilde bir şeyden korkarsanız da ona enerji gönderirsiniz. Evren sizin istemediğiniz veya istediğiniz ayrımını yapmaz. Sadece neye odaklandıysanız onu getirir. Bugün sahip olduğunuz her şey, işiniz, ilişkiniz, sağlığınız, bir zamanlar düşündüklerinizin sonucudur. Geçmişte sık sık ben başarısızım diye düşündüyseniz, gerçekten de başarısızlık deneyimlemiş olabilirsiniz. Ama artık bu zinciri kırabilirsiniz. Nasıl mı? Öncelikle farkında olun. Ne düşünüyorsunuz? Daha sonra o düşünceyi değiştirin. Yapamıyorum yerine deneyebilirim deyin. Ve en önemlisi, şimdiki anı olumlu düşüncelerle doldurun. Hayatınızda bir şey değiştirmek mi istiyorsunuz?
O zaman önce düşüncelerinizi değiştirin. Şu anda düşündüğünüz her şey, gelecekte yaşayacağınız deneyimlerin temelini oluşturur. Şimdi size bu yasayı hayatınızda hemen kullanabileceğiniz bazı uygulamalar vereceğim. Her gün beş dakika boyunca hayalini kurduğunuz hayatı zihninizde canlandırın. Şükretme pratiği yapın. Elinizdeki şeyler için her sabah üç teşekkür sebebi yazın. Sosyal medya ve çevrenizi, sizi destekleyecek içerik ve insanlarla yeniden düzenleyin. Sabah ritüeli. Güne başlamadan önce beş dakika boyunca gözlerinizi kapatın ve günün harika geçtiğini hayal edin. Olumlamalar. Ben güvendeyim. Evren bana bolluk ve güzellik getiriyor. Düşüncelerim gerçekliğimi yaratıyor. Teşekkür günlüğü. Her gece üç şey yazın. Bugün neye teşekkür ediyorsunuz? Teşekkür etmek, frekansınızı en hızlı yükselten şeylerden biridir. Görselleştirme. Gözlerinizi kapatın ve olmak istediğiniz kişi gibi hissetmeye başlayın. Zihniniz gerçek ile hayali ayırt edemez. Evet, düşünceleriniz zamanla somutlaşır. Bu bir anda olmaz ama sabırla, istikrarla ve farkındalıkla düşünce dünyanızı yönettiğinizde, fiziksel dünyanız da dönüşmeye başlar. Jim Carrey, kariyerinin başında kendine on milyon dolarlık bir çek yazıp cüzdanında taşıdı. Yıllar sonra rol aldığı bir filmden tam da o miktarda ödeme aldı. Bu, zihinsel odaklanmanın ve niyetin nasıl çalıştığına dair etkileyici bir örnektir. Sen de yapabilirsin. Çünkü evren herkese eşit davranır. Şunu unutma. Sen bir yayın kulesisin. Ne yayınlıyorsan, onu alırsın. Bu yüzden her gün, her an olumlu düşünmeye çalış. Düşüncelerini değiştir. Frekansını değiştir. Hayatını değiştir. Şimdi size soruyorum. Düşüncelerinizin farkında mısınız? Hayatınızı değiştirmek için neyi düşünmeye başlamanız gerekiyor? Yorumlara bu videodan aldığınız en önemli dersi yazmanızı istiyorum. Çünkü bu, öğrendiğinizi pekiştirmenin ilk adımı. Eğer bu video sizin için ilham verici olduysa, beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Unutmayın, hayatınız sizin düşüncelerinizin eseridir. Sevgiyle kalın.